Sayın seyirciler, selin vurduğu Antalya Kaleiçi'ndeki tarihi sur zarar gördü. Şimdi o noktaya bir gidelim. Muhabirimiz Tayfur Kara'ya bırakalım sözü, oradaki son durumu aktarmak üzere.
Antalya'da metrekareye 300 kilogramın üzerinde bir yağış düştü ve sonrasında ciddi bir sel afetiyle de karşı karşıya kalındı. Bu sel afetinden yalnızca caddeler, sokaklar, evler ve iş yerleri değil, tarihi yapılar da hasar gördü. Bizler de şu anda kameraman arkadaşım Ümit Gültekin'le beraber aslında Antalya denince akla gelen o duraklardan bir tanesinde Kaleiçi'ndeyiz. Kaleiçi surlarının hemen yanı başındayız. Bu surlar 2000 yılı aşkın bir tarihe sahip. Aslında şu anda görüntülerde de gördüğünüz kısmın hemen üstünde otele bağlı bir işletme, bir kafe, bir restoran bulunuyordu. Sel günü o bölgede biriken su ilk önce otelin içerisinde su basmasına sebep oldu. Ardından da o kafenin altında bulunan surların yıkılmasına neden oldu. O sur parçalarının yıkılmasıyla beraber de hemen altında bulunan belediye tarafından işletilen bir lavabo vardı ve bu bölgenin de ciddi hasar görmesine de sebebiyet verdi diyebiliriz. Hatta o bölgede muhtemelen bir su patlağına sebebiyet verdi ki ciddi bir akıntı da şu an o bölgeden buraya doğru devam ediyor diyebiliriz. Elbette ciddi bir afetle karşı karşıya kalındığını söylemiştik ve burası aynı zamanda bir sit alanı olarak da değerlendiriliyor. Hemen sol tarafa doğru şöyle yavaşça dönmek istiyorum. Çünkü aslında buradaki tabloyu daha net anlaşılabilmesi adına öbür tarafta surun hemen öbür kısmında bir kafe, bir restoran daha bulunuyor. Yine surun hemen üzerine konumlanmış bir adres orası da. Orası şu an için sağlam durumda fakat sel suları o kafeyi yıkmayı sağladı diyebiliriz. Bulunduğumuz bu bölgede şu an ciddi de bir güvenlik önlemi alındı. Çünkü tekrar, tekrar ikinci bir çöküntü yaşanması ihtimaline karşı elbette burası turist yoğunluğunun da her mevsimde sürdüğü de bir bölgeden söz ediyoruz. Haliyle bir riske girilmemesi adına şu an için bölgede yalnızca güvenlik önlemi alındığını söyleyebiliriz. İlerleyen dönemlerde Koruma Bölge Kurulu'nun kararı ardından bölgenin tekrar tarihi yapısını uygun şekilde tekrar eski haline getirilmesine planlandığını şu an için belirtebiliriz. Elbette turist yoğunluğu da şu an bölgede devam ediyor. Onlar da bölgeye geldiklerinde bu hasarı görüp orayı fotoğraflıyorlar. Çünkü onlar açısından da aslında üzüntü verici bir durum. 2000 yıl aşkın bir tarihten söz ediyoruz. Antalya denildiğinde akla gelen duraklardan bir tanesiydi Kaleiçi. Fakat sel sebebiyle tarihi yapılarda hasar gördü. Restorasyon çalışmalarının ilerleyen dönemlerde başlaması planlanıyor diyelim ve sözü yeniden Antalya'dan size bırakalım.